Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber adam avlayacağız. Bırakın beni lütfen, yalvarıyorum size, öldürme öldürme lütfen öldürme. Yalvarıyorum sana, ben gitmek istiyorum. Tüm evleri yağmalamış bunlar. Şu yeni doğan kişiyi öldüreyim bari, yani yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Bu yumrukları, ay bir dakika, şu bu aynen böyle. Bu yumrukları nerede gördün? Bak adamı öldürttürdüm. Şunu alıp kaçacağım. Gel buraya lütfen. <laughs> Cesedi kaçırıyorum. Vurma vurma. Hayır. Tamam özür dilerim. Niye bu kadar kızın? Arkadaşın olduğunu bilmiyordum. Yapma. Tamam. Kızı da dövemezsem eğer ki gerçekten çok güçsüzüm demektir. Gel buraya. Bir kızı dövemezsem kendime erkek demem yani. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. <laughs> Sonunda gücümün yettiği birisi. Bir tane daha. Son bir vuruş herhalde. Gördüm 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 gördüm. Kaçışı yok onun. Aha eve girdi. Kardeşim sen nane yedin. Kapıyı kapat. <laughs> Tekme tokat. Bir tane bir tane. Geri kapat. <laughs> Tamam. Ha, şimdi ben sen ne yapayım? Gel buraya. <laughs> Aklıma kötü şeyler geliyor. <laughs> Yat burada. Bekle. <laughs> Ben çık demeden çıkmayacaksın bu evden. Oo, para kazandım. Ama onu öldürdüğüm için değil sanırsam. Tamam. Bundan sonra sen benim karımsın. Yat yere. Yere yat. Kaçma, kaçma. <laughs> Yat yere. <laughs> Geri gel. Bu evden gitmek yok. Yemek yapacaksın. Bana çalış. <laughs> Buradan çıkış yok sana. <laughs> Sakın. Ben gidiyorum. Çalışacağım. Silah alacağım. Geri geleceğim. Sakın buradan başka bir yere gitme. Evet. Hava kararmış. Dışarısı tehlikeli. Bakayım karıcığım ne yapıyor? Gördüm ki <laughs> kalkmış. Tamam, herhalde konuşmaya başlayacağız. <laughs> Tamam, canın az kalsın. Son bir tane daha. Neyse vurmayayım. Oo, ne oluyor? Ver paranı, ver bana. <laughs> Parayı vermezsen buradan çıkış yok sana. Ver paranı. Nasıl veriliyor ki para?
Daha da çok ver. Okey. Şaka yaptım. <laughs> Gitme. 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 <laughs> Tek gücüm buna yetiyor. <laughs> Allah'ım kaçmasına izin vermemem lazım. Lütfen lütfen ya lütfen. Şu kesin bak kızı koruyacak falan. Silahla çıkacak beni vuracak. Hadi yaklaştım. Ama hayır. Oraya doğru gitme, insanlara doğru kaçıyor. <laughs> İnsanlar seni koruyacak mı acaba? <laughs> Yat sen aşağı. Gel çabuk buraya gel. Kalk, geri eve gitmemiz lazım. Biri yok değil mi gelen? <laughs> Tamam, burada saklanabiliriz herhalde. Tamam, yine burası bak, yatağımız da var. <laughs> Give me money. <laughs> Daha fazla para istiyorum. <laughs> Yoksa <laughs> seni rahat bırakmayacağım. Drop. <laughs> Hayır, biri geliyor. Şunu öldüreyim bari. <laughs> Tamam. <sighs> Kaçmam <laughs> lazım buradan hızlı bir şekilde. Onu acaba bir daha bulabilir miyim? Silah satın alacağım. Ölümsüz bu adam. Tüm mermimi bitirdi. Koş koş koş. Gücün yetmediği zaman kaçacaksın. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Elinde sopa gibi bir şey var. Beni çok kötü yapacak o. Hop. Fake. Fake, beni yakalayamazsın. Haha. Senden daha zekiyim. <laughs> Hayır hayır, silah çıkardı. Aa, sağ tıkla nişan alıp daha güzel sıkabiliyormuşuz. Şu an bunu öğrendim. Aa, hop. Hoppa. Tamam tamam, sıkıntı yok. Senden daha zekiyim. Kaç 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 kaç. Bu niye benim peşime takıldı ya? Daha deminki acaba bunun karısı mıydı? Heh böyle. Hiçbir şey yapamazsın bana ya. Sen mi beni öldüreceksin? Ben çok fena <laughs> kaçarım. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Parayı da ben aldım. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Ah bir de mermim bitmeseydi şunu bir yakalayabilseydim süper olurdu. Neyse hiç sıkıntı yok. Ama şunu öğrendim, ATM'leri kırabiliyoruz. Evet. Kardeşim merhaba. Aa. Gel buraya. Sana bir tekme. Bir yumruk. Hiç silah satan bir yer yok mu ya? Şurada sanki silah vardı bankta. Aa canı azalmış. Çok iyi. Gel buraya. Böyle kaçarsın. Aa bu adamda çünkü pompalı gibi bir şey var. Büyük ihtimal samurayın canını o azalttı. Bu da bıçak almış beni kovalıyor. <laughs> Ama imkanı yok ki beni öldüresin. Ah şu silahı alabilsem keşke. Hadi bakayım, yumruğu yedin. Yumruğu yedin, o sana yeter. Benim acilen silah bulmam lazım ya da mermi satan bir yer. Sen dayak mı istiyorsun? Aa hayır, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bıçakla girmeye çalışıyor. <laughs> Kapıyı açmayacağım ama. <laughs> O evden çıkartmayacağım onu. Aa çıktı. Nasıl sinirlenmiş. Ben ona bir silah alayım, ben ona göstereceğim ya. Çok iyi, kaykay buldum. Bin şuna. Kapıyı açtığı anda ben çıkacağım. Aa bana nasıl vurabiliyor? Kapı... Sen içeride bile değildin. İnterneti kötü diye. Aa kapıyı mı kilitlemiş? Bir daha vurdu. Şurada bir kaykay gördüm. Bu benim bayağı bir işime yarar. Ama alamıyorum. Niye hiçbir şey alamıyorum ben? Çok iyi. Para geldi. O oradan hala mı çıkamadı? <laughs> Evet, içeride kaldı. Ay. <laughs> Tamam çıkmış. <laughs> Ah, bu uzun bir kovalamacı olacak. Aa sen bu arada düşündüğümden niye bu kadar hızlı koşuyorsun ya? Böyle bir şey var mı? Beni yakalayamayacaksın. İnternetin çok kötü senin. Asla beni... Aha. Allah'ın sopası yok demek ki. Öldürmeyecektim seni ama. Anladım. Silahın var senin. İyisin. Silahın var. Tamam. Aferin sana. Bu herkese sıkman gerektiği anlamına gelmiyor. Burada bir tane 200'lük bir silah var ama istediğim silah bu değil. Kesinlikle değil.
Beni rahat bırakırsan erkek kardeşim. Ben de buradan bir C4 değil, bu değil, bu değil, bu değil. Glock 3 değil. AK istiyorum aslında ama 3000 dolarmış. Beyzbol sopası, 1200 dolara Uzi. Evet, alabileceğim en iyi silah herhalde bu paraya. Bu. Hadi bakayım, fight mi istiyorsun sen? Kimdi bana sıkan? Kimdi? Sen miydin kardeşim benim? Yat aşağı, yat aşağı. Tehlikeli çocukların, tehlikeli sokakların tehlikeli çocuklarıyız biz. Öyle affetmeyiz yani. Bak bıçakla gideceğim böyle. Birden çıkartıp Uzi'yi vuracağım kafasına. Sonra onu kölem yap. Bak bunlar arka taraflara pusmuşlar. Gel. Sen gel, diğerine ihtiyacım yok. Senin para elinde o parayı gördüm ben bir kere. Seni bir yere götürmem lazım. Soyabileceğim. Takip et beni, takip et, gel. Gel buraya, kalk kalk kalk. <laughs> Seni bırakmayacağım oğlum. Tüm para... An, oyundan çıktı. Buna ne oluyor olunca? Hiçbir işe yaramıyor. Bu ne? Ne yapacağım ben şimdi buna? İçerisine birini oturtabiliyorum sanırsam. Şimdi bu alışveriş sepetine bindiği insanları kandırıp paralarını alacağım. Hayır hayır hayır. Bunu bana yapmak istemezsin. Güzel. <laughs> Az kalsın ölüyordum. <laughs> Give me money. Go. <laughs> Go. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Arkadaşım geliyor bunun. Arkadaşın gelirse kafana sıkarım. <laughs> Resim galiba. <laughs> Küfür mü ediyorsun abi? Give me money. You die. Ölürsün böyle vermezsen paranı ya. <laughs> Silah almaya param varsa eğer ki senin kardeşim. <laughs> Bana da verecek param vardır diye düşünüyorum. <laughs> <laughs> Adam bayağı zengin. Elinde bir sürü para var. Yani 1000 dolar versin. Şu an beni kandırmaya çalışıyor. Telefonum yavaş diyor işte, hani parayı atacağım atamıyorum. Vurma bana falan filan yapıyor. Ama ya bunlar kolpa. Canının dolmasını bekliyor. How much? Bak canı doldu. Şu an her şey olabilir bak. Her şey olabilir şu anda. Bekliyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Ne kadar mal insanlar var. Bro.